Konforlu bir yaşam alanına çevirmek, ısı ve ses yalıtımının keyfini yaşamak ve panoramik bir manzaraya kavuşmak ister misiniz? Uzaktan kumandasıyla tek tuşla evinizin balkonunu odaya, odanızı da balkona çevirmek sizi heyecanlandırmıyor mu? Vetrina, silinebilir giyotin sistemler tam da aradığınız çözüm. Tasarımını düşündüğümüz her detay ısı ve ses yalıtımını daha güçlü hale getiriyor, şehrin gürültüsüne dur demekle kalmıyor, büyük oranda enerji tasarrufu yapmanızı da sağlıyoruz. Vetrina silinebilir giyotin sistemlerinin getirdiği en büyük avantajlardan biri de kolay temizlenebilmesi. Tasarımın her ayrıntısı temizlik ve bakımı güvenli hale getirmek için düzenlendi. Kullanılan alüminyum profilin paslanmayan, leke tutmayan yapısı temizliği hem kolay hem de güvenli hale getiriyor. Vetrina markasının silinebilir giyotin sistemleri darbelere karşı dayanıklı, hafif, kurulumu kolay, paslanmaz, korozyona karşı dirençli ve bakıma ihtiyaç duymayan özellikleriyle size güven ve yeni yaşam alanları vaat ediyor.